Ali Acar'la olan el yazısıyla ilgili oğluma yaptığı cinsel istismardan dolayı gerekli yerlere şikayette bulundum Ali Doğan Özsu'yu. Daha önceden cinsel istismara uğrattığı çocuklarla karşılaştım. Ceza almış, öğretmenlikten atılmış. Buyurun, ben bütün mahkemede kararlarım. Ben bu iddiaları kesinlikle kabul etmiyorum. Şahsıma yapılmış bir hakaret ve tehdit, aynı zamanda rencide edici davranışlardan dolayı kendimi savunma gereği duydum. Ablamın yaptığı iddialar doğrultusunda ben kendinden herhangi bir şekilde altın veyahut para demiş. Öyle bir şey kesinlikle almadım. Çünkü ablamın böyle bir verecek gücü yok. Kendini geçindirecek durumda olmayan bir insan ablam benim. Üçüncü şahsa gelirsek Ali Acar'la ilgili konuşmak istiyorum. Ali Acar şöyle söylemiş, herhangi bir şekilde benim ona bir borcum yoktur. Borcumun tamamını ben kendisine ödedim. Kendi de bunu biliyor. Beni rencide etmek adına ve bazı şeyleri örtbas etmek adına ablamgille işbirliği yaparak bu şekilde benim karşıma çıkmaktadırlar.
Siz ona tebligat falan yolladınız mı?
Usulsüz hiçbir şey yoktu. Yolladığım tebligat doğrultusunda muhtar almış. Çünkü ben ona borcumu ödememe rağmen elimdeki yazılı kağıtlar da var. Şu anda mahkemelik durumdayız zaten. Gönderdiğim usulsüz hiçbir şey yok. Her şey yasal doğrultuda gönderilmiştir. Usulsüzse karşıma çıkarsın usulsüz bir şey yaptıysam. Yasalara aykırı hiçbir şey yapmadım ben. Zaten ben de bir öğretmenim. Yasalarla zaten iç içe yaşıyorum. Bu bana yakışmaz bir defa. Tehdit etmedim hiç kimseyi ve tehdit edecek durumda değilim. Benim öyle kişiliğime, yani kişiliğim bunu götürecek bir insan değilim bir defa. Tehdit konusunda da onu kabul etmiyorum kesinlikle. Kimseyi tehdit etmedim. Kimseye hakaret etmedim. Kimseye zorla hiçbir şey yapmadım. Herkes neden cephe aldı beni bilmiyorum ama kesinlikle bunu yanıma, yönüme ve çevreme yaklaştırmak istemediğim için bana bu tür hakaretlerde bulunuluyor. Mahkemede buyurun.
Böyle bakabilir misiniz?
Tabii. Şikayetinde bulunduğum evraklarım, çocuğuma yapılan cinsel istismarla ilgili evrak, verdiği ifadeler, oğlumun verdiği ifadeler bu şekilde. Çocuğumdan da ifade alındı pedagog eşliğinde.